Sonunda bu da oldu sevgili seyirciler. Kiralık katil arayanlar için internette bir site kurulmuş. Kamuoyunda tepki çeken site kısa sürede neyse ki kapatıldı. Ayrıca soruşturma başlatıldı. Peki açılan bu site gerçekten birilerini öldürtmek isteyenlere hizmet vermek için mi kuruldu yoksa dolandırıcılar para çarpmak için mi? Bu kez böyle bir yöntem mi seçtiler ya da birileri sosyal deney mi yapmak istedi? İşte herkesi meraklandıran olayın detayları geliyor ekranlarınıza.
Tam adamına geldin abi. Taahhütlerimiz garantilidir. İşi aldık mı mezar teslimi bitiririz. Elimde çok yetenekli elemanlar var.
Kemal Sunal'ın Korkusuz Korkak filmi gerçek oldu. İnternette kiralık katil sitesi açıldı.
Acayip bir kiralık var elimde. Bu işi zevk için yapıyor. Öz babasına iş koydular, babasını bile temizledi.
Oh, ne hayırlı evlat be! Tam bana layık bir katil.
Türkiye'de kiralık katil hizmeti verdiğini iddia eden bir internet sitesinin paylaşımları vatandaşı hayrete düşürdü. Öyle ki sözde kiralık katillerin yapacağı eylemlere göre fiyatları bile belirlenmiş durumda.
Sitede öldürme eylemine biçilen fiyat 30 bin dolar. Bir kişiyi yaralama ve sakat bırakma gibi saldırılar içinse 20 bin dolar isteniyor. Talebe göre kaçırma, alıkoyma 10 bin, kundaklama ise 9 bin dolar olarak belirlenmiş.
Sitede sadece öldürme ve yaralama eylemlerinin gerçekleştirilmediği belirtiliyor. Bunun dışında kara para aklama gibi suçların da yapıldığı açıkça anlatılıyor.
İletişime geçmek isteyenler için bir de e-mail adresi bulunuyor. Sitede para yatırma işlemi için de bir link var. Para peşin veya %50 olarak ödeniyor. Siteyi kuranların sloganı ise dikkati çekici. Sorunlarından kurtul. Peki bu site gerçekten birilerini öldürtmek isteyenlere hizmet vermek için mi kuruldu yoksa birileri sosyal deney mi yapmak istedi? Ya da dolandırıcılar vurgun yapmak için bu kez böyle bir yöntem mi seçti?
Bizim anladığımız kadarıyla ilk bakışta bir takım insanları kandırmak maksadıyla ve paralarını elde etmek maksadıyla oluşturulmuş tamamıyla dolandırıcılık amaçlı bir site olarak biz bunu görüyoruz.
Bilişim Hukuku Derneği Başkanı Kürşat Ergün hem aklından yasa dışı eylem geçirenleri hem de bu tür ilanlara kanıp para yatıranları uyardı.
Bu şekilde bir internet sitesinin kurulmuş olması esasına bakarsanız hayatın olağan akışına aykırı, konusu suç içerikli bir internet sitesi olarak düzenlenmiş.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu da olayın medyaya yansımasının ardından harekete geçti. Söz konusu siteye erişim yasağı getirildi. Ayrıca siteyle ilgili emniyet de soruşturma başlattı. Ancak bu siteyi kimin hangi amaçla açtığına ilişkin soru işareti henüz giderilemedi.